<laughs> Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün de sıra Bilal'ımda. Bilal bugün okula bu sefer dağlara gidecek. Küçük bir çanta aldı. Yiyeceğini falan, şemsiyesini, ceketini, bir takım da elbisesini. Yağmura göre dediler koyun. Havanın şartlarına göre şemsiye, şapka. Vallahi biz her şey koyduk çünkü hem yağmur hem güneş var. Yani küçücük bir şey çantası, şey çantasıydı. <laughs> Kinderkart çantasıydı. Her şey sığdı. Güneş kremi, içeceği, değil mi anne? Öyle. Gitsinler bakalım. Hadi bakalım okula gidelim. Bu son dönemler ya işte böyle etkinlikler yapıyorlar okulda. Hadi Bilal, tschüss yap.
Tschüss.
<laughs> Tekrardan günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bilal'ı götürdüm. Bilal'ın da bugün şey vardı. Okulda gezisi vardı. Şeyde. Böyle işte trene binecekler. Bahnhof'a. Oradan öyle yürüyüş yapacaklar. Bir köye doğru yürüyecekler falan öyle. Çantasını götürmedi. Çalışmak için çantasını götürmedi. Sadece işte yiyecek şeyler götürdü. Hava şartlarına göre bir takım elbise koydum. Güneş kremi, şapka, şemsiye. Bugün aksine hem yağmur görünüyor hem full sıcak. Yani çocuğu nasıl şey yapabilirdim ki? Vallahi. Uzun pantol giydirdim. Dağ ayakkabısı giydirdim. Çünkü dağa gidecekler. Tırmanacaklar yani sözde Bilal'ın dediğine göre. Tabii ki kağıtta da öyle yazıyor. Öyle. Yani her şeyden koydum çünkü diyorlar hava şartlarına göre elbiselerini koy. Bir hava şartları hem yağmur var hem full sıcak. Yani gerçekten işte Almanya'nın bize cilvesi <laughs> diyelim. Bu. Öyle. Dedim şimdi de Havini de götürdüm. Biraz vallahi bugün Havini geç götürdüm. Uyuyakalmışım. Gerçekten. Arkadaşım da aramış, aramış, aramış. Gerçekten öyle uyuyakalmışım. O da çocuğunu okula yazdıracakmış. Hani o da ilk sınıfa gidecek. Bizim okula gelecek. O yüzden hani nasıl gitti, nasıl yaptınız işte falan. Hani bilgi almak istemiş. Bizim Bilal gidiyor ya. Öyle. Ay sıcak, çok sıcak gerçekten. Ortası yok buranın. Nemli yani sıcaktan şey böyle yapış yapış oluyorsun. Nemli. Sıcaktan ziyade. Mesela şu anda 27 derece. Türkiye 50 derece böyle olmuyor yani. Sıcak ama yapış yapış olmuyor. Böyle bunaltıcı bir hava değil.
Almanya'nınki maalesef öyle nemli. Hep. Öyle kahvemi yaptım. Vallahi bir kahvemi içeyim. Eşim de bugün kahvaltı istemedi. Onun da kağıt kürek işleri vardı. O da gitti. Evde bayağı temizlenmek istiyor. Ben de diyorum, ben de oturmak istiyorum. Dinlenmek istiyorum işte. İşler var da var. Bakalım, mecbur yapacağım bugün yani full bir temizleme yapacağım. Öyle. Bilal'ım dedi, anlayacağınız Bilal orada. Hivdam okulda, çok özledim. Uy, tatilinde bu gece acaba nasıl yaptı? İşte hiçbir bilgi alamıyoruz. Sadece bir şey olursa öğretmen bizi arayacaktı. Ama çok şükür aramadığına göre bir şey olmadı. Hani bir rahatsızlık, bir sorun, bir aksilik. Yatmıştır umarım. Yarın gelecek inşallah. Bugün de yok. Havin de götürdüm. Havin de mızmız. Bilmiyorum ne. Diyor karnım ağrıyor. Vallahi bilmiyorum. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Türkiye heyecana sardı mı? Gidecekler neler yapıyor? Bizimki heyecan sardı. Şurada inşallah Allah nasip ederse bir ayımız falan kaldı. Hivdam'ın yüzüğünü taktım bu arada. Bilmiyorum, buradaydı. Tezgahın üstüne indirmiş, unutmuş galiba. Ben de takmak istedim kızımın şeyini sanki. Takınca bilmiyorum bir tuhaf. Uy bu ne? Uy. Kızımı özledim. Canım benim. Rabbim bütün evlatlarımızı korusun. Öyle. Full bir alışveriş yapmam lazım. Evde hiçbir şey yok. Yani bir kediyi bırak buraya, dolaba aç. Doyacak bir şey bulamazsın. <laughs> O derece yani. Full alışveriş lazım. İşte bilmiyorum. Yani temizlik lazım, alışveriş lazım. Ben dinlenmek lazım. Yani öyle. Kahvemi içeyim de ben ne yapacağım bilmiyorum. Hangisini önce başlayacağım bilmiyorum. Bakalım. Hangisine başlarsam orada görüşürüz. Oy arkadaşlar. Temizliğe başladım ama terden öldüm. Böyle bir şey olamaz. Ay gerçekten ya. Oh, niye sıcak bu kadar bugün? Temizlik yaparken de mahvoldum gerçekten. Daha bitmedi ama gerçekten ben bittim yani. Bütün pencere kapı açık ama hiçbir işe yaramıyor. Hiç. Sanki böyle köz atmışlar. Ya bu memleketin niye orta derecesi yok ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim vallahi.
Sadece makine yaptım. Toz aldım. Lavaboları, tuvaletleri sildim. Paspas yapacağım. Biraz dinleneyim. Bu ne dedim? Gerçekten. Böyle bir sıcak. Ay Bilal'ım bugün. Tüh. Uzun pantolon giydirdim. Dağda yürüyecekler diye. Ben de korkuyorum. Keneme ne olur. Yani inceydi ama yine de uzundu. Ay ama bilmiyorum, inşallah sıcaklamamıştır orada. <laughs> Ben böyle içeride böyleysem o dışarıda nasıldır? İnşallah dağlar biraz sıcaktır. Şey serindir. Ay. Valla bir dinleneyim. Tekrar paspasa geçeyim. <laughs> Ter hala akıyor. Allah'ım şey düşündüm. Rabbim güneş önünde çalışanlar, çalışmak zorunda olanlara dayanma gücü versin. Ay sağlık versin. Çok zor çok. Tansiyon, şeker hastaları, kalp hastaları, Allah'ım ya Rabbim. Yaşlarımızı koru. Ah. Türkiye'de de biraz önce konuştum. Şu sırılsıklam atlı şeye bak. Tişörte bak ya, normal değil. Türkiye'de de konuştum, aşırı orada da sıcak ama oranın sıcağı diyorlar ne kadar olursa olsun bura gibi değil. Yani burada bugün yarın öyle olacak. Ondan sonra saçlarım berbat. Ondan sonra biraz serinlik gelecek inşallah. Yani ne yağmur yağsın ne de sıcak olsun. Ortası yok. <laughs> Ay bu da buranın orta derecesi yok yani. Biraz dinleneyim. Sonra ben işlerime koyulayım. Arkadaşlar temizliği yaptım. Kendime bir yukarıda kahve yaptım. Aşağı indim. Burada dışarıda oturuyorum. Terasta. Restoranın terasında kahvemi içiyorum. Vallahi iş çok dedim, o yüzden kahvemi yukarıda yapayım. Çünkü yukarı yanıyor. Gerçekten yanıyor. Durulmuyor. Çok sıcak. Bizim ev aşırı sıcak. Dedim geleyim terasta bir sandalye masalar boşken oturayım. Böyle dedim kahvemi yapayım içeyim. Ay vallahi çok sıcak. 31 derece. Ama hissedilen sanki 50 derece gibi yani. Dedim Hivda'yı Havini alayım. Ondan sonra vallahi bir duş edeyim. Havini gidip alayım. Biraz erken alacağım çünkü çok sıcak. O da fazla şey olmasın orada. Kavrulmasın. Hep dışarıda oynuyorlar bahçede. Bahçenin üzeri şey etmişler ama çadır madır yapmışlar ama yine de güneşin önünde yani şapka mapkamısını koyuyorum ama takmıyor. Bizim Havi şapka sevmiyor. Her çeşidini aldım, sevmiyor, takmıyor. Karşıda bir tane kız ne yapıyor biliyor musunuz? Bacaklarına kopya yapıyor. Yani eskiden bizim zamanda da yapıyorlardı. Bacaklarına test sınav zamanı yazıyorlardı, kopya çekiyorlardı. Şimdi kız karşımda öyle yapıyor. Çok tuhaf. O günleri hatırladım. Ben yapmazdım ama yapanlar çoktu arkadaşlarım. Güzel yazıyor vallahi.
Das müsste man machen, ja.
Öyle. Eşim geliyor.
Okay.
Gel Hasso gel. Ya içeri daha sıcak değil mi? Her taraf sıcak. Her taraf sıcak. Bizim ev yanıyor zaten. Biz eve klima mı taksak ne yapsak? Oh, çok durulmuyor, durulmuyor. Arkadaşlar bir deme geldim. Tuvalet kağıdı, tempo falan alacağım. Genelde aldığım tuvalet kağıtları bunlar. 3.95 aldım. Mutfak havlular, tempolar. Böyle, bu da 2.75. Ben böyle bir kısa bakayım. Şöyle bir şey de aldım. Bir ojemi aldım. Şey, yani parlatıcı da üstüne sürdüm şöyle. Ojenin üzerine. Böyle bir ojemi de aldım. Glass parlatıcı. Peki. Böyle bir bakayım. Bir şey de yok ama. Neyse ben ojemi alayım. Şeylerle, tempolarla gideyim. Haut'e geldim. Hemçine. Neydi? Hemçe mi diyorlar? Ne diyorlar? İndirimler bayağı başladı. Ama güzel bir şey yok. Bunun elbiselerini seviyorum ama şuna güzel bir şey bulamadım. 14 euroya düşmüş. Güzel ama. Bayağı indirimler var. Çıkın çıkın gidin. Allah her zaman indirim zamanı alıyoruz her şeyimize. Şimdi havini alacağım. Havinden sonra bir girerim. Gelirim çünkü geç kalacağım havinime. Rengarenk. Bakın.
Havi ne kadar temiz. Kindergarten'da aldım. Havin anneye bak. Sen niye üstün kadar kirli? Ay gider ha. Tut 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 getir. Getir onu. Domates gibi olmuş. Bakın terledi. Yüzünü falan bir yıkadım. Şapkasını takmıyor. Şapkası burada. Hadi Havin. Hadi yürü anne. Hadi sıcak yürü gidelim. Hadi çabuk çabuk çabuk. Tut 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 hadi.
Gene gitti.
He. Hadi hızlı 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 hızlı. Hadi sür hadi sür. Hı, takalım şuraya. Üf, çok sıcak. Havin hava bugün çok sıcak. Sen ne kadar temizsin Havin. Bu karnına ne değdirdin? Karnının üstü niye kirli? Ne değdi oraya? Ne sürdün?
Anne.
Efendim.
Ben şimdi
Gel. Hı? Anneye bak bu ne halin? Oo, evet.
Ne?
Bak Havin'e Bilal'ın da boynunu ısırmış. Hele getir bakayım neyi ısırmış senin boynuna? Uy, oğlum bugün ormana daha gittiler. Geldi su gibi olmuş su gibi ama Allah'tan üstünü çıkarmışlar böyle.
Baba çıkarttı şimdi.
Babam çıkardı şimdi. Eğlendin mi? Güzel miydi? Sen nelere mi bir şey verdin mi? Hünilere ne verdin?
Anne Kühe.
Küyelere ne verdin?
Gras.
Gras. Keçi yok muydu? Ne vardı?
Tek iki tane şey vardı.
Ne?
Hühn.
Hı?
Bir de Kühe.
Ha.
Bir de Hund.
Yoruldun mu? Hund da vardı.
Hı?
Yoruldun mu?
Ama ona hiç vermedik.
Ha. Yoruldun mu?
Hı?
Yoruldun. Sıcak mıydı peki? Çok sıcaktı.
Çok.
Gönülüm. Oğlumun suyu yetmemiş.
Hem de annem de çanta yetmedi.
Niye?
Çünkü hep, hep içine sokmam lazımdı.
E sokmadın mı?
Sokamadım.
E kim yardım etti?
Hiçbirisi.
E ne yaptın eşyanı? Attın mı oradan?
Hı hı.
E elle mi aldın? <laughs> Keşke şemsiye koymasaydım. Çünkü hiç yağmur yağmadı. Orada yağdı mı? Hmm.
Hadi sigara.
Ama sözde, hayır. Sözde yağmur gösteriyordu. Eline alma, alma. Sözde yağmur gösteriyordu. Hiç yağmur yağmadı. Değil mi? Otur. Sen şimdi ne yapacaksın? Hasan bana döner yapmış getirmiş. Diyor sonra kocam, demek ki kocam bana bir şey <laughs> getirmedi. Vallahi bana böyle tabak hazırlamış getirmiş. Ben önce söylemiştim ama ben daha şimdi yemeyecektim aslında ama neyse getirmişken yiyeyim. Eline sağlık diyeyim kocacığımın. O gün de şey küsmüş sanki. Kime küstün? Bilal'a. Hmm. Hadi bana afiyet olsun.
Çok o kadar sıcak ki çocuklara bir de dondurma yedireyim dedik. Dedim, ay dedik diyorum sanki biri demiş gibi. Dedim serinlesinler, çok sıcak. Havin şapkasını takmıyor. Bilal bari tak ya.
Ben öğretmenimi gördüm.
Evet, Bilal'ım şimdi öğretmenini gördü.
Hem de ikinci klasa gidiyor.
Ay, öğretmene sordum. Dedim Bilal'ın durumu nasıl? Dedi ya dedi çok dedi lesen ve lehren şey yani okumalı ve yazmalı dedi. Ama dedi yani dedi yine de iyi dedi. Gel. Ben de dedim ya dedim söyleyebilir misiniz bu sene yani kalır mı geçer mi?
Evet.
Dedi geçer ama yine de dedi çok lesen yapmalı. Geçecek dedi. Zwei Klasse'ye, ikinci sınıfa. Gel hadi gel. Ay çok sıcak. Havin gel, araba gelebilir. Havin gel. Ay de gel. Ay çocuklar var ya. Gidelim bir yukarıya bir duşunuzu edin. Ice'ınızı yiyin. Ondan sonra yukarı gidelim duşunuzu edin bir uzanın. Tamam çok sıcak. Ay inşallah içeriler biraz serinlemiştir ama sanmıyorum. Bizim eve direkt iki taraftan güneş vuruyor. Sabah bir taraftan, öğleden sonra öbür taraftan. Ay. Darabası da yok. Darabası olmadığı için eve çok şey oluyor. Darabayı mesela olan odaların darabasını kapatıyorum. Üstten pencere açıyorum. Serin oluyor ama salon iki öyle olmuyor. Salonda çünkü daraba yok. Hep güneş vuruyor. Oturulmuyor ya. Nefes alınmıyor. Gel annem. Havin hadi gel. Ay çocuklar bir ice'ını yesin, serinlesin. Oturmak istediler. Valla ben dedim yok çünkü ay oturmak bile yani yerin sıcağı insana veriyor. Yer taş ya, böyle taşın sıcağı veriyor insana. <coughs> Öyle. Valla ben de yemedim çünkü <coughs> ben de tuhaf bir şekilde öksürüyorum. Vallahi. <coughs> Boğazım da hafif ağrıyor. Bilemedim yani. Grip mi oluyorum, ne oluyorum? Bir şey mi oluyor, olmuyor mu? <laughs> Yoksa soğuk su içiyorum ondan mı? Neyse şöyle de gel hafif. Sandalyelerin tatlılığına. Çok tatlı değil mi? Gel. Havin gel. Burada da bu şekil. Banklı. Demir bu arada. Metal. Evet elini alma gel. Gel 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 gel. Hadi gel bakalım. Ama kırılır ha, elleme. Şöyle bir kike geldik Havin'le. Bayağıdır gelmiyorum kike. Şöyle.
Hemen
Hadi sen şekerini ye. Böyle de tepsiler var. Hasır tepsiler.
Bir şekilde şeker yiyoruz.
Hı hı. Hı? Hı.
Yiyoruz.
Hı.
Yiyoruz. Bak. Bak arkadaşlar.
Hı hı. Evet, arkadaşlar. Az şeker yiyor benim Havin'im. Evet. Arkadaşlar. Aa, çay bardağı gelmiş. Açmışlar şurada. Klasik çay bardağı.
Ah, hemen elleme annem, kırılırlar. Gel. Gel hadi bu tarafa gel.
Ona bu da şeker koyuyoruz.
Evet. Heh. Evet, ona şeker koyuyoruz.
Evet.
Her şeyi de bilsen bilme ya. Böyle kikte.
Açtık.
Beşik. Türkiye'de küçük bebekler için güzel, ideal.
Ha, ben onun değil mi?
Hafif bir de. Hı?
Benim. Hayır değil mi?
Tuvalet şeyine başlayanlar için güzel. Hı. Bunlar da hep böyle indirimde olan ürünler ama pek bir şey de yok. Ivır zıvır, karma çorma.
Barbie.
Babi, senin babilerin var. Gel hadi.
Evet.
Çok hem de çok. Artık ben nereye koyacağım bilmiyorum, değil mi?
Hepsi var.
Var var. Evet.
Barbie değil mi?
Evet. Senin hepsi var. Artık anne nereye koyacağını bilmiyor. Evet anne. <laughs> Değil mi anne? Evet anne. Böyle. Böyle saatler.
Arkadaşlar nasılsınız? Biz buradaydık.
Sen sus sus. Sen.
Ondan sonra köpek var.
Hı.
Ondan sonra yastık var.
Hı. Sen sus. Hadi sen sus.
Ondan sonra şey buna pipi ondan
Şöyle valizler.
pipi yap değil mi anne?
Gel hele gel abi. Evet. Abi sen ne çok konuşuyorsun. Hadi şey.
Ondan sonra ben de dedim.
Bunlar.
Bu da kaymarım.
Bunlar acaba nasıl şeyler? Klima gibi pervane.
Anne bu da kaymarım. Anne.
Acaba iyiler mi? 20 euroymuş. Ha?
Anne.
Hı.
Bu da kaymarım.
Koyma. Hayır koyma. Of, Havin gel, Havin gel. Hay Havin sen ne çok konuşuyorsun. Hay. Hadi Havin zaten sıcak. Bir de kikin içi de sıcak. Ay şeye girdik biraz önce Woolworth'ta falan. Oralar serindi. Dem. Burası sıcak. Neyse hadi biz bir bakalım. İyi geceler arkadaşlar. <coughs> Şimdi eşimle balkonda çay içiyoruz. Karanlık. Bir de hafta içi olduğu için fazla ses yapmıyorum. Balkonda olduğumuz için. Çok sıcak. Balkonda oturuyor. Şimdi biraz esiyor. İçeride oturulmuyor. Ama balkonda da ses yapmamamız lazım. Öyle dedim. Burada bir kapanışı yapayım. Çocuklar uyudu. Yarın Hivdam geliyor inşallah Allah'ın izniyle. İkisini banyo ettim. İkisi uyudu. Öyle. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.